Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Lydia Astroloji ben Emriye. Sevgili İkizler Burçları ve İkizler Burcu'nu dinlemek isteyenler, ne habersiniz, nasılsınız, nasıl geçti? Güzel geçmiştir. Ekim ayı sizin için güzeldi bence. Bakalım Kasım ayı sizlere neler getirecek. Öncelikle bir çok Satürn etkili yeni ayımız ve Satürn etkili bir dolunayımız var. Ve üstelik yeni ayımız Plüto'ya da eşlik ediyor. Mars'a çok dolu dolu bir yeni ay. Ama güzel bir hazırlık, idmanlı olacağız dolunaya. Zorlayıcı bir yeni aydan sonra dolunay böyle şey gibi gelecek bize, çerez gibi gelecek. Ama bakalım sizleri nerelerden, hangi konulardan etkileyecek, onlara bir değinelim arkadaşlar. Öncesinde Venüs Başak'tan bir kurtuluyor 8 Kasım'da. Yöneticisi olduğu Terazi burcuna bir geçiyor arkadaşlar. Yani sizin bu 4. evinizde olacak. Yani 4. evinizden çıkıp artık 5. evinize geçecek. Flört evinize geçecek. Hadi bakalım yeni aşklara yelken mi açıyorsunuz acaba diyebilir miyim? Arkadaşlar zaten 5-11 aksından alıyordunuz transitleri de. Tatlış tatlış burada ne oluyor arkadaşlar? Burada ciciş ciciş bir ilişkilere başlayabilirsiniz. Yeni ilişkiler konusunda, ilişkilere başlamak konusunda böyle artık kendinizi bir de hani böyle bir o şey birazcık kabuğunuzdan çıkıp artık eğlenmek isteyeceğiniz bir döneme gireceksiniz. Venüs burada siz böyle biraz eğlen, biraz kendine bak. Terazide böyle birazcık bakımlı ol. Daha çok böyle aşk etkili oluyor Venüs terazide boğadan ziyade. Boğa birazcık daha para etkili bir şey. Tabii Uranüs'te Boğa'da Uranüs var ve Jüpiter var. Yine paranızı 12. evinizde. Hani böyle birazcık hani bu konuları da şey yapıyor ama siz onları birazcık arka planda tutuyorsunuz bu aralar ama aşk ön planda olacak. Böyle diyebilirim. Merkür de Akrep'ten öyle böyle belki de böyle laf sokup sokup hayatınızdan <laughs> uzaklaştırdığınız partnerlerden bir tık böyle onları bir şey yapmanız gerekecek. Pardon, Mars demişim. Merkür Akrep'ten Yay'a geçecek. Birazcık daha eğlenceli bir modda olacaksınız. Birazcık daha böyle eğitici ortamlar içerisinde, kültürel ortamlar içerisinde bulunmak isteyeceksiniz. Geldik 13 Kasım'da bir yeni ay yaşıyoruz <laughs> arkadaşlar. Bu yeni ayı siz 6. evinizden alacaksınız. 6. evinizde iş hayatınız, rutinleriniz, sağlığınız biraz ön planda olacak arkadaşlar. Sağlık konularına dikkat etmeniz gerekiyor. Yay burcu, Akrep burcunda gerçekleşecek. Özellikle kadınsal hastalıklar, kadınlar için kadınsal hastalıklara birazcık dikkat etmeniz, genel olarak cinsel hastalıklara dikkat etmeniz gereken bir yerde olacak. Böyle şeylere dikkat edin arkadaşlar. Bir kontrollerinizi yaptırın. Mars etkili bir Yeni ay olacak bu arkadaşlar ve 6. eviniz söz konusu, hastanelerde söz konusu olacak. Biraz hastaneler sizi meşgul edebilir. Satürn etkili olduğu için birazcık aile büyükleri etkili bir yeni ay olabilir burada. Ve aynı zamanda burada Uranüs-Mars karşıtlığı var. Yeni ayla kavuşumda olan bir Uranüs-Mars karşıtlığı var. Bazı şeyleri artık dönüştürmeniz lazım. Sağlık konusunda ertelediğiniz şeyler varsa bunları artık hayata geçirmeniz lazım. Bir şekilde kendinizi, kendi sağlığınızı ve çevrenizdeki sağlıklarını böyle bir el atmanız lazım. Böyle fiziksel olarak orada bir var olmanız lazım artık. Ve bilinçaltınızda bir inziva isteği olabilir ama buraları dönüştürmeniz de lazım. Aynı zamanda özellikle iş hayatında rutinlerinizle alakalı bu konuları birazcık daha böyle planlamak, dağınıklıktan birazcık uzaklaşma isteğinde olacaksınız. Bunları planlayacağınız bir dönemde olacaksınız arkadaşlar. Ve topluluk içinde, iş hayatında, kazançlarınızda genel olarak şöyle bir sizin varlığınızı göstermenize engel olacak ne varsa bunları bir gözden geçirmeniz, check etmeniz gerekecektir sevgili arkadaşlar. Bu yeni ayla birlikte ilişkilerinizle beraber aynı zamanda bir tık böyle günlük hayatınız ve siz, yani sizi oluşturan her ne varsa, ne önemliyse bunlar da ön planda olacak. İlişkinizde çok problem yaşamazsınız. İlişkiniz yoksa da böyle flört döneminizin bayağı bir fokur fokur kaynadığı da bir dönem olacak. Aynı flörtte kalmayacak bir ilişkilerde istemeye başlayabilirsiniz yavaştan. 27 Kasım'da bir dolunay var. İkizler Burcu'nda bir dolunay var ama bundan önce Mars Akrep'ten Yay burcuna geçecek arkadaşlar. Yani siz bu analiz, sağlık konularını analiz etmeniz gereken ne varsa bunları doğru analiz etmeniz, doğru planlar yapmanız, kariyerinizle alakalı, çalışma hayatınızdaki rutinlerinizle alakalı doğru analizleri yapmanız gerekiyor. Çünkü Mars Yay'a geçtiğinde birazcık düşünmeden hareket edecek. Bir de dolunaya da etkili olacak. Yönetici olduğu yerdeyken, rahattayken planlarınızı doğru yapmanız gerekiyor. Analizlerini artık dönüştürmeniz için doğru hamlelerin planını yapmış olmanız lazım. Çünkü burada bırakmanız gerekenleri böyle bırakırken çok böyle anlık hareket edip böyle birazcık telaşlı hareket edip biraz böyle fikirleriniz çabuk değişebilir. O an eğer ki bir şeyleri artık yumurta kapıya dayandığı zaman çözmeye çalışırsanız çok çözemeyebilirsiniz bu dolunaya rağmen arkadaşlar. Birinci evinizden alıyorsunuz dolunayı, İkizler Burcu'nda oluyor, sizde oluyor. Sizin kendinizi bir ilişkin içindeki varlığınızı sorgulamanız ve buraya aidiyetinizi artık ispat etmeniz demiştim ya yeni ayda, hani artık flörtten bir uzun ilişki dönemine mi geçsem dediğiniz ya da sürekli flört sürüncemede giden ilişkilerin artık burada perçinlenmesi gerektiğini hissedeceğiniz ve karşı taraftan da isteyeceğiniz bir dönemde olacaksınız. Aynı zamanda Satürn etkili bir dolunay.
Ve kendinizi böyle ifade etmek için daha ciddileşeceğiniz bir dönemde olacaksınız. Topluluklar içindeki varlığınızı, kariyerinizdeki varlığınızı birazcık burada birazcık daha statüyle alakalı bir taraftan alacaksınız. Siz bu etkileri, dolunay etkilerini, yani statünüzü, kariyerinizi, bulunduğunuz noktayı belki de sorgulayacağınız bir yerde olacaksınız. Daha çok ortaklı ilişkileriniz varsa iş hayatında bunlarla alakalı bir aksiyon alabilirsiniz. Açıktan açıktan size düşmanlık yapanlara bir tepki göstermek isteyebilirsiniz. Birazcık böyle orada lafınızı esirgemeyebilirsiniz çalışma arkadaşlarınızdan. Partneriniz de burada, partnerinizin bu noktada size destekçi olan bir taraftan gelmesini isteyebilirsiniz. Ve uzun süredir işte sürüncemede gidiyorsa bir ilişkinin artık sabitlenmesini, sabitlenmiyorsa da artık o ilişkiyi bırakmanız gerektiğini, bırakılması gerektiğini belki de partnerinize belirteceğiniz bir dönem. Göremediğiniz noktalar bir anda gözünüzün önüne gelebilir. Çünkü Merkür de burada Neptün'le kare yapıyor. Yani hele ki bu göremediğiniz noktalarda sizin suistimal edildiğinizi fark ederseniz işte bu noktada lafınızı da esirgemezsiniz. Tatlı tatlı söylersiniz ama varlığınızı, artık otoritenizi, ben buradayımı göstermek isteyeceksiniz. Özellikle ilişkinizde ve kariyerinizde, iş hayatınızda diyeyim, kariyer demeyeyim. Yok, siz burada daha çok statü olarak göstermek isteyeceksiniz. Evet, yani kim alt, kim az, kim üst, bunların bir bilinmesi gerekiyor şeklinde bir tavrınız olacak. İlişkide de işte dediğim gibi bir şeylerin artık netleşmesi adına bazı hamleler yapmak isteyeceksiniz. Güney düğümü Venüs kavuşumlu ve burada yani ilişkilerdeki partnerinizle alakalı konulara artık ilişkilerin dönüşme vakti. Bazılarınız evlilik teklifi alabilir, bazılarınız ayrılabilir, bazılarınız ilişkinizde işte flört aşamasını bitirip şeye geçebilir. Bazılarınız aniden bir ilişkiyi bitirip yeni bir ilişkiye bile başlayabilir. Yani ilişkiler konusunda o Mars yayın da etkisi, Merkür yayın da etkisi, aman yeter be, sürüncemede işte olan her şey yeter be diyeceksiniz artık, dönüştürmek isteyeceksiniz. Ve özellikle toksik olan partnerlerden kurtulacağız arkadaşlar. Burada kurtulacaksınız sevgili ikizler burçları ve artık kendimden bir şeyler vermek istemiyorum noktasında olacaksınız. Verdiğimi alıyor muyum? Yani alma verme dengesini kurabiliyor muyuz bu ilişkide? Özellikle partnerinizde daha net adımlar atacaksınız. Dengesizlik içinde bir denge bulacaksınız aslında. Gökyüzü size bu yönde yardım ediyor. Siz de eğer ki doğru değerlendirirseniz o dengeyi güzel kurarsınız ki aslında baktığınızda işte terazide bir Venüs var. İşte bu dolunay bir karşıtı olan yayda bir güneş vesaire etkileri var. Hepsi değişken burçlarda ama ne oluyor?
İşte burada dengesizlik içinde bir denge bulacaksınız. Çünkü işte oradaki Satürn, işte oradaki bir Neptün, işte oradaki bir Uranüs etkileri, yani bu birazcık jenerasyon gezegenlerinin çok fazla ön planda olduğu ve bunların transitlerini tetikleyecek dolunayla da kapatacağız arkadaşlar. Yani şeyler sağlam dönüşecek ve aslında bir tık da sınav gibi algılayabilirsiniz bunu. Hani bak bu insanı senin karşına çıkarıyorum ya da bu durumu senin karşına çıkarıyorum artık. Aa değil mi? Daha öncekilere ne kadar çok benziyor. Evet benziyor. Evet artık çünkü kendini değiştirmen gereken bir şeyler var bu konularla alakalı. Bir bak bakalım. Aynıysa neden aynı ve sen bundan şikayetçiysen neyi değiştirmen gerekiyor? Bunları bir göreceksiniz. Birazcık öğretici bir tarafı olacak bu yeni ay ve dolunayın, özellikle Kasım ayının böyle bir tarafı olacak. Yani gerçekten Kasım'da aşk bambaşka olacak <laughs> arkadaşlar. Sevgiyle kalın. Önce kanalıma abone olmayı unutmayın tabii ki. Eğer ki bildirimler gelsin istiyorsanız zile tıklayın. Videomu beğendiyseniz, beğenirseniz çok mutlu olurum. Hele ki aşağı yorum bırakırsanız ne de güzel olur. Yani bir sonraki en azından önerileriniz videolar için. Bunları belirtirseniz çok güzel olur. Aynı zamanda danışmanlık almak istiyorsanız Shopier hesabım linkini bırakacağım. Oradan satın alabilirsiniz. Diğer sormak istediğiniz soruları Lydia Astroloji linkini bırakacağım. Instagram adresimden bana ulaşabilirsiniz. Bulamazsanız da aşağı yorum olarak yazarsanız oradan haberleşiriz arkadaşlar. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın. Kendinize çok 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 iyi bakın.